Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. 17 Mart 2022 Perşembe günü günlük Covid-19 tablosu. Türkiye genelinde birinci doz uygulama 57 milyon 747 bin 211, ikinci doz uygulama 52 milyon 918 bin 230, üçüncü doz uygulama 27 milyon 451 bin 446. Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak, Manisa ilk 10 ilimiz ve mavi renk. Bingöl, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa, turuncu, Muş, Mardin, Bitlis, Ağrı sarı renk. Türkiye genelindeki toplamında test sayısı 319.260, vaka sayısı 21.354, vefat sayısı 101, iyileşen hasta sayısı 25.619, günlük test ve vaka oranı ise 6.69.